Alanına. Mustafa topu ceza alanının dışına çıkartmak istiyor. Uğur'un kafa vuruşunda top üstten dışarıda. Raşit, orta. Mirsat'ın kafa vuruşu ve top yine dışarıya gidiyor. Yine Galatasaray atağı. İlyas'ın ortası. Mirsat'ın vuruşu ve top ağlara gidiyor. dokuzuncu dakikada Galatasaray Zonguldakspor karşısında bir sıfır önde. Evet, eski ismi Kovacevic, yeni ismi Mirsat, ancak bu futbolcunun değişmeyen bir yanı var. O da golcülüğü ve takımında ilk defa yer aldığı bu karşılaşmada dokuzuncu dakikada Galatasaray'ı bir sıfır öne geçiriyor. Zonguldakspor atağı. Hamit vuruş. Raşit ve tehlikeyi uzaklaştırıyor. İsmail. Mirsat, tekrar İsmail. Prekazi ve top dışarıya gidiyor. Tupajic, Vukcevic. Ancak bu pozisyonda yan hakemin bayrağı kalkıyor ve hakem İlyas Ayan da pozisyonu offside olarak değerlendirince Vukcevic'in itirazları ve bu itirazlardan sonra ilk etapta sarı kart, daha sonra da kırmızı kart ve otuz ikinci dakikadan sonra Zonguldakspor oyun alanında on kişi kalıyor. Tupajic köşe atışını kullanan futbolcu. Tekrar Tupajic, vuruş kaleci Simovic. İlk kırk beş dakika Galatasaray'ın bir sıfırlık üstünlüğüyle kapandıktan sonra ikinci yarı Muammer'in vuruşunda kaleci Simovic. Erhan, İlyas, Uğur, ceza alanı içinde Mirsat, vuruş defanstan dönüyor ve Prekazi bu topa yetişemiyor. Kaleci Alptekin'den oyun alanının dışına çıkan top. Semih, Uğur, Yusuf, orta, Mirsat kafa vuruşu ve top dışarıda. İlyas, İlyas önünde boş alan, ceza alanına sokuluyor. Karşısında Abdülkerim, ona rağmen orta, Uğur, vuruş ve dakika yetmiş, durum iki sıfır. Tribünlerde yaklaşık bin beş yüz dolayında Galatasaraylı taraftar ve Galatasaray'ın ikinci golünü tekrar seyrettik. Erhan tekrar ceza alanı içinde Erhan'a gelmeden defans uzaklaştırıyor ancak Mirsat, Mirsat ceza alanı içinde ortalamakta geç kalıyor ve kaleci Alptekin. Şenol, Muammer, vuruş Simovic ve karşılaşmayı Galatasaray iki sıfır kazanıyor.